Next turn. Turn around, guys. Turn around.
Yabancı.
Evet ve iki söyledim mi hanımefendi?
Yazınca atayım.
Tamam ama bir saniye ya da ben bir konuşturayım onu şeye aslında. Sen bir konuş hanımefendiyle.
Adı ne?
Dila.
Dila. Arşivliyorum.
Evet, hazırsak başlayabiliriz.
Hazırız biz. Hazırsanız.
Hoş geldiniz.
Engin Bey hoş bulduk. Hayırlı olsun diyelim. İmza günündeyiz kitabın.
Yüksek soru soru.
Neler söyleyeceksiniz? Zamansız neyi anlatıyor?
Zamansız bir öykü kitabı, ikinci öykü kitabım. Aslında uzun zamandır çıkmayı bekleyen ama çalışma temposu, işte o süreç falan bu Mayıs ayına nasip oldu. Burası benim aynı zamanda mahallem. İlk kitabın imza günü de burada yapmıştım. Oyunculuk dışında bir şey üretmek, bir şey yapmak çok kıymetli benim adıma. Onunla buluşmak da çok değerli. İnşallah yolu yolculuğu güzel olur. Ben paylaşmayı çok seviyorum. İnşallah okuyanlar da kitabı beğenirler.
İnşallah. Nasıl bir süreç geçti peki? Peki ne kadar sürdü yazmanız?
Bu aslında 3-4 yıllık bir süreçte biriken hikayelerdi. Tabii içinde bir sürü bizimle beraber pandemi var, deprem var, bununla beraber yaşadığımız şeyler var. Biraz tatsız şeyler oldu tabii ki ülkede, dünyada. Ama biraz umutlu ve iyi hissetmemiz adına böyle hikayeler var, naif hikayeler var.
Çok hayranlığınız geldi. Hatta arka sokağa kadar kuyruk ilerliyor.
Sağ olsunlar.
Böyle sevdiklerinizle, hayranlarınızla buluşmanız size neler hissettiriyor? İnci görmek nasıl hissettiriyor?
Tabii aslında çok fazla denk gelemiyoruz. Özellikle pandemi süreci girince, pandemiden sonra ilk defa böyle bir kalabalıkla sosyalleşiyorum aslında ben de. O anlamda kıymetli. Onların sevgisini görmek. Sosyal medyada görebiliyorsunuz, hissedebiliyorsunuz ama o biraz mekanik oluyor. Onun gerçek birebir dünyanın farklı yerlerinden gelmiş birçok insan var burada. O gerçek sevgiyi gördüğümüzde tabii ki mutluluk verici bir şey. Kıymetli.
Kitabın gelirleri de bağışlanacak.
Evet.
Bu da çok anlamlı bir hareket. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Türkiye Omurilik Felçleri Derneği'ne bağışlanıyor kitabın telifi. Aslında buradaki maddi değerden çok manevi anlamdaki şeyi daha benim hoşuma gitti. Ben onun önemli olduğunu düşünüyorum. İşte bizim de bir desteğimiz olsun. Bir belki farkındalık yaratır. Bir dikkat çeker. Yoksa işin maddi tarafı çok önemli değil yani. Bir farkındalık yaratıyor. Ben yazmayı bir paylaşmak olarak gördüğüm için kendi adıma böyle bir kitabı da Darüşşafaka'ya bağışlamıştım.
Böyle gidiyor bakalım.
Peki ya Zamansız'da Engin Akyürek'e dair neler var? Yani kendi hayatınızdan esintiler var mı kitabın içerisinde?
Var, fazlasıyla var. Hepsi kurmaca öyküler. Birebir hayatımda değen hikayeler değil. Ankara var, biraz Bağdat Caddesi var. Çocukluğum var, hayatıma değen bir sürü şey var. Ama onları biraz kurgusal bir şeyin içerisinde anlatmaya çalıştım ama tabii toplamında aslında Engin Akyürek var. Yani oynadığım karakterlerden farklı olarak insanlar beni başka biri olarak görüyor. Burada okudukları ya da duydukları şeyler benim hayatıma değen ve benim hayatımda olan detaylar var.
Salt bir şekilde kitabın içerisinde siz görebiliyorsunuz.
Evet, evet var.
Bir de yurt dışı demişken galiba dün Türkiye'ye gelmiş hayranlarınız yurt dışından bir bağış toplayarak depremzedelere bağışta bulunmuşlar sanıyorum 8 bin dolar gibi. Bu doğru mudur? Neler söyleyeceksiniz? Öyle duyduk şu an biz ama
Bilmiyorum. Yani bu tip şeyler yapılıyor. Hani bunlar onların kendileri ve kendi gönüllülükle yapılan bir şey.
sizin adınıza yapıldı.
Bizim yani kendi adımıza bizim yaptığımız ya da benim dahilim olduğum tamamen onların kendi organizasyonları. Daha önce de yapıldı. Yaptılarsa da sağ olsunlar yani. Tek söyleyebileceğim bu. Bunlar çok kıymetli. Dünyanın farklı yerlerinden insanları hani bu ülkedeki bir acıyla empati kurdurabiliyorsak bu değerli bir şey.
Engin Bey, bir de siz dünyaca tanınan isimlerden birisiniz gerçekten. Yani Amerika kıtasında falan artık bayağı bir tanınan bir isimsiniz ve öncülerdensiniz benim bildiğim, hatırladığım kadarıyla. Ve siz bunun için de ayrı bir PR çalışması yapmadınız. Kendiliğinden ve tamamen sizin başarınızla alakalı gelişen bir süreç. Bu size neler hissettiriyor? Bu kadar ilgi, bu kadar yoğunluk, bu kadar sevgi sizi şaşırtıyor mu? Tabii başarınıza göre şaşırtmaması lazım ama kendinize neler hissediyorsunuz?
Şaşırtmaktan öte aslında çok mutluluk verici bir şey. Benim de içinde olduğum o sürecin içerisinde aslında 15 yıldır Türk dizilerinin dünyada bir başarısı var ve bu gerçekten konuşulması gereken ve anlatılması gereken de bir başarı. Bu önemli bir şey. Tabii ki bunu hesaplamadık bu başta. Yani bu kendi doğalında ve kendi gerçekliğinde oldu. Bu dizileri yaparken başta dünyayı satmak ve dünyada bu diziler izlensin diye bu işleri yapmadık. Ama sonra kendi sürecinde gelişti ve bu Türk dizilerini geliştirdi. Daha kaliteli, daha büyük işler yapılmaya başlandı. Ben de oyuncu olarak tabii ki kıymetli buluyorum. Çok kıymetli bir şey. Burada işte dünyanın farklı yerlerinden insanlar geliyor ve bu tamamen organik bir ilişki aslında. Umarım bunu da hep bunu söylüyorum ama bunu devam ettirebilmek çok kıymetli. O yüzden biraz yapacağımız işlerin değeri, niteliği ve niceliği bu saatten sonra bence çok daha önemli.
Kaan Urgancıoğlu'nun geçen bir açıklaması vardı. Artık Hollywood yapımcılarının da biz dikkatini çekiyoruz diye. Türk oyuncular için özellikle. Buna katılır mısınız? Sizin yakın zamanda kariyer planlamanızda yurt dışı ağırlıklı bir planınız olacak mı? Yani biraz daha oraya yoğunlaşma gibi bir hayaliniz var mı?
Aslında şunu atlıyoruz. Bizim yaptığımız işler aslında dünyada yayınlanıyor bir taraftan.
Tabii ki yurt dışında bir projede oynamak çok güzel olur. Başka bir tecrübe. Daha farklı oyuncularla, farklı bir yapıda, farklı bir hikayenin içinde olmak. Ama zaten biz yaptığımız işlerle, ister dijitalde olalım, ister açık, yani ulusalda olalım, bizim işlerimiz zaten dünyanın farklı yerlerinde yayınlanıyor. O anlamda bunu daha iyi yapmanın bence yollarını bulmak gerekiyor.
Peki Adım Farah dizisiyle ekranlardaydınız bu sezon. Nasıl bir sezon geçirdiniz? Sizin için nasıl geçti? Yakışıklı karakteri de çok farklı bir karakterdi.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sezon finali yaptık. Sezona devam edeceğiz. Ben kendi adıma çok mutluyum. Umarım seyirci de mutludur ve seyirciyle de güzel bir ilişkimiz oldu bence. Hikayesiyle olsun. Farklı bir şey olduğunu düşünüyorum Adım Farah'ın. Ve sezona da bence iyi bir, güzel bir hikayeyle devam edeceğiz.
Demet Özdemir'le olan enerjiniz ve uyumunuz çok fazla beğeni aldı. Partneriniz hakkında neler söylemek istersiniz?
Demet'le çalışmaktan çok mutluyum. Ya iyi bir enerji yakaladık bence işte ve o da bence yansıyor işe. Demet işini iyi yapan ve Farah da bence çok iyi oynuyor. Bence önümüzdeki sezon çok daha farklı ve çok daha iyi bir iş izleyeceksiniz.
Katılan oyuncular olacak mı peki önümüzdeki sezonda diziye?
Hikayeyle ilgili tam detayları ve dönüşümü bilmiyorum ama olacaktır diye düşünüyorum.
Son bir. Son bir.
Peki,
Son bir. Arkanızda son bir.
Ya çok bekleyen var arkadaşlar.
Tamam, yok yaz tatil ne oluyor ben anlamadım. <laughs> Çok gayet güzel konuşuyoruz.
Ya hayır, bekleyenler var ya, o yüzden.
Tamam, son olarak yaz tatili planlarınız var mı? Sezon araya girince.
Olacak biraz bu kitapla imza süreci olacak.
Devam edecek mi imza süreçleri farklı
Evet.
Belki edebilir.
illerde?
Evet, evet.
Edebilir değil mi? Belki edebilir.
Evet Engin Bey, evet Engin Bey.
Onlara bakacağız. Biraz kitapla uğraşıp çok da zaten tatil süreci yok. Çok kısa zamanda da hemen diziye başlayacağız. Yapacağım.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
İyi ki geldiniz.
Çok sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Çok nazik.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Tamam, bitti.